Evet arkadaşlar, aralığımızdayız. Balmumu çerçevelerimizi kırdık bayağı. Bu seneden kalan eski çerçevelerimizi. Kovanımızın birisinde bayağı zamandır bekliyordu. Güve olmuş. Özellikle bu güve polenli, yani arı ekmeği dediğimiz çerçevelerde oluyor. Bunları çok seviyorlar. Hiç fırsat beklemiyorlar. Yani en ufak hem, hemen istila ediyorlar. Bir hafta on günlerde zaten hiçbir şey kalmıyor. Biz bu çerçevelerimizi böyle saklarken genelde kovanımıza koyuyoruz aralıklı şekilde. Bazen formik asitle poşetin içine koyup formik asit bir poşete belli bir oranda yirmi mililitre gibi civarlarda sıkıp ağzını güzelce poşetliyoruz ve bantlıyoruz. Bir de biz bir iki sene denedik, bir sıkıntısını görmedik. Aralıklı çerçeveleri, çerçeveleri kovanın içine aralıklı koyarak ceviz yaprağı, defne yaprağı gibi yapraklarla mücadele ettik. Havalar çok sıcak olmazsa, elimiz serin olursa bayağı başarılı oluyor. Kimyasal kullanmayı tercih etmiyoruz. Bazı kalıcı kalıntı bırakan şeyler var. Onlarla mümkün olduğu kadar peteklerimize müdahale etmeyelim. Onun dışında da da iyi bakalım arkadaşlar. Bayağı video daha çekeceğim. Bunu da yayınlayacağım. Bayağı çerçevelerimi kırdım çünkü bayağı eskimişler. Hem çerçevelerdeki gözler küçülmüş, hem de baharda arımız daha aktif olsun. Yeni petekler verelim, daha çok çalıştıralım. Oğul ve bebeği azalsın diye ben böyle bir şey düşündüm. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı işler.